Merhabalar, ben Ayşegül Eroğlu. Arkamızda görmüş olduğumuz makinenin sahibi olduğu şirketin R V M'nin yönetim kurulu üyesiyim. R V M İsveç kökenli bir firma. Fakat Türkiye'de yüzde elli Türk ortaklı, yüzde elli İsveç ortaklı olarak ilerliyor. Dilovası'nda makine organize sanayi bölgesinin içerisinde Türk mühendislerimizle, Türk işçilerimizle beraber üretimimizi yaparak makinalarımızı çıkartıyoruz ve dünyanın her tarafına satıyoruz. İhracatımız da var. Ayrıca da Türkiye'mizin içerisinde çıkacak sistem içinde burada üretimimizi yapıyor olacağız. Şu anda ihracat için çalışmaktayız. R V M makinesi nedir? Depozito iade makinalarıdır. Alüminyum, cam, P E T ve daha sonrasında da eklenecek olan farklı ekipmanların da içerisine alabilen bir depozito iade sistemlerinde kullanılan makinalardır. Dünya çapında zaten sayısı oldukça fazla olan makinamız bulunmakta, mevcutta aktif olarak çalışmakta. Türkiye'de yapmış olduğumuz pilot projelerle bunların uygulamalarını gerçekleştirmiş bulunuyoruz. We-Cycle Fuarı bizim için çok önemli, çok kıymetli. Birincisinde de buradaydık, ikincisinde de buradayız. Hem bu sistemi anlatabilmek, hem makinelerin önemini kamuya, ayrıca bütün vatandaşlarımıza, herkese anlatabilmek adına fuarlarda yer almaya dikkat ediyoruz, özen gösteriyoruz. İzmir'de bu anlamda çok kıymetli, WeCycle'da çok başarılı bir fuar. Devamının gelmelerinin, nice sayıların artmasını diliyorum. Herkese iyi günler.
Çok güzel.